Mersin Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, bilgili, donanımlı, kendisiyle ve toplumla barışık, doğaya ve insan haklarına saygılı, demokrasiyi içselleştirmiş bireyler yetiştirmek amacıyla eğitim öğretime devam etmektedir. iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılında açılan okulumuz, iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılından beri de şu anda bulunduğu Mersin'in Yenişehir ilçesi Kuzeykent mahallesindeki binasında hizmet vermektedir. Şehrin merkezi noktalarından Pozcu Kooperatifi'nin üç numaralı dolmuşları ile ayrıca on iki M numaralı belediye otobüsleriyle okulumuza ulaşılabilmektedir. Öğrencilerimizin bir kısmı pansiyonda kalırken bir kısmı da servisle gidiş geliş yapmaktadır. Okulumuz iki bin yirmi iki yılında üç yüz seksen altı puanla ve on iki virgül otuz altı yüzdelik dilimiyle öğrenci alımını gerçekleştirmiş olup şu anda beş yüz kırk üç öğrencisi ile eğitim öğretime devam etmektedir. yirmi dört derslikte otuzu aşmayan sınıf mevcutları ile ideal bir öğrenme ortamı sağlanmaktadır. sekiz onda başlayan dersler on beş sıfır beşte tamamlanmaktadır. Okulumuzda öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde donatılmış pansiyon ve yemekhane, kantin, kütüphane, konferans salonu, resim atölyesi, müzik odası, kapalı spor salonu, basketbol sahası, mini futbol ve voleybol sahası, tarihsel materyallerle donatılmış Oğuz Kağan Otağı, toplantı salonu ve teknoloji tasarım odası bulunmaktadır. Okulumuz öğrenciyi eğitimin merkezi olarak kabul eder. Onun kendini tanıması, karşılaştığı güçlükleri aşması konusunda destek olmayı amaçlar. Öğrencinin kendisini ifade edebilmesi için uygun bir iletişim ortamı sunar. Deneyimli ve güçlü öğretmen kadrosu ile öğrencileri akademik olarak geliştirmeyi hedeflerken onları hayata hazırlamayı da ihmal etmez. Öğrencilerimizin evrensel değerlere sahip, insan haklarına saygılı, adalet duygusu yüksek, dürüst, sorumluluk sahibi bireyler olarak yetişmesi bizim için önemlidir.
Bu yüzden bir yandan öğrencilerin üniversiteye hazırlık çalışmaları desteklenirken, diğer yandan ileride kullanacakları becerileri kazanmaları için yoğun etkinlikler gerçekleştirilir. Okulumuz TÜBİTAK ve Teknofest'te her yıl il ve bölge finallerine çok sayıda proje göndermektedir. Projelerimiz bölge ve Türkiye çapında dereceler elde etmiştir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında kısaca PISA olarak ifade edilen Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı'nda yer almış ve ülkemizi temsil etmiştir. Okulumuz uluslararası e-twinning projeleri gerçekleştirmektedir. iki bin yirmi üç yılında e-twinning Okulu kalite etiketi almaya hak kazanmıştır. Bunun yanında Erasmus Plus kapsamında Avrupa ülkelerine öğretmen ve öğrenci hareketliliği gerçekleştirilmiştir. Okulumuz, Türkiye Liseler Arası Felsefe Olimpiyatlarının ülke genelindeki on üç merkezinden birisidir. iki bin on altı yılından beri bu görevi yürütmektedir. Her yıl değişik illerde düzenlenen sosyal bilimlerle ilgili sempozyumlara, forumlara aktif olarak katılan öğrencilerimiz alanlarında yetkin bildiriler sunmaktadırlar. Okulumuz sosyal kulüpleriyle yerel ve ulusal organizasyonlarda kendini göstermiş, tiyatro ve münazara alanında il çapında yapılan yarışmalarda ilk üçte yer almıştır. iki bin yirmi üç yılında on sekiz öğrencimizin eserleri için tasarım tescil belgesi alınmıştır. İyi bir eğitim almak isteyen öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.